Sıkıntıdan abartılmış bir oda yapıyorum. Küçük bir odamız var. Şu masaları birleştireceğim şimdi. Tamam. U şeklinde bir masamız var. Şuraya da ayrı bir masa koyuyorum. Şöyle iki ekranımız. Yanlarda bir dikey burada. Bir tane dikey burada. Şurada bir kare veya bir monitör. Şuraya bir monitör daha. Şöyle ikili bir monitör. Şuraya bir kasa koyuyorum. Bu kasa şu ikili monitörün. Klavyesi ve mouse var. Şurada küçük bir bilgisayar var. İkinci ek bir bilgisayar. Ne bileyim, analiz mi yapıyorsun farklı şeyler için. Burada bir mouse. Şöyle bir mouse koyuyorum ama hani kullanmıyor. Geniş bir mousepad. Hoş bir klavye. Altına bunu da koyayım. Ne olduğunu bilmiyorum ama işte koydum. Tabii şu bilgisayarın da kasası var. O kasa burada. Kasanın ayrıyetten bilgisayarı. Şuraya oyunlar, Xbox, PS ve kollar. Sistem güzel ve abartı. Ayrıca şuraya bir laptop, bir tane buraya, bir tane de buraya 3D yazıcı ve şu arkadaştan bir kapı. Tamam, böyle güzel. Burası da atölye gibi. Bir tane televizyon bir şeyler izlerse diye. Bir tane sandalye ihtiyacı olduğunda dönüp arkaya gider. Tamamını kaplayan bir halı. Rengi de böyle. Odada pencere yok lan. Tamam, penceremiz de var. Onu da kapatıyorum. Kapatmak için koydum. Ve şundan şuraya da ufak bir foto. Evet, odamız böyle. Tamamen abartı. Asla gerçek olmayacak ama gerçek olan mutlaka öyle manyaklar vardır eminim. Bir odamız var. Ben burada kalırdım. Yani vermezdim. O yüzden kalır mısınız diye sormayacağım.